Gençler.
Biz mi?
Evet.
Slime dondurma, hadi tadına bakalım.
Slime dondurma güzel mi? Tuğçe'nin diline yapıştı, çıkmıyor. Tuğçe. Eyvah. Deniz Ali, Tuğçe'ye biraz yardım et. Yardım et, yardım et. Deniz Ali biraz yardım. Aferin Deniz Ali, kurtardın. Senin diline de yapıştı mı? Deniz Ali bakayım.
Onun diline de yapışmış.
Eyvah.
Heh, onun dilinden de çıkardım.
Bu nasıl bir slime dondurmaymış böyle ya? Bakayım Deniz Ali. Deniz Ali. Aa, köpek geldi buraya.
Güzel mi?
O da mı slime dondurma istiyor yoksa? Hı? Ona da mı versek slime dondurmadan? Deniz Ali paylaşır mısın?
Hepsini yer.
Paylaşır mısın, paylaşmaz mısın?
Paylaşmam.
Paylaşmazsın. Hepsini mi yer?
Evet.
Paylaşmıyor maalesef. Deniz Ali seninle paylaşmadı. Ay Tuğçe gene yapıştı. Köpek sana yardım etsin mi? İster misin? <laughs> O zaman Deniz Ali yardım etsin. Deniz Ali yardım et.
Bu köpek beni takip ediyor.
Evet.
Faruk Cem de geldi.
O bence slime dondurma istiyor.
Faruk Cem diline yapışır, sakın yeme. Diline yapıştı.
Aa, gene yapıştı. Sana da yapıştı.
Çekildi bile.
Bu nasıl dondurma? Ay, ay Deniz Ali.
Arkadaşlar biraz kivili.
<laughs>
Çıkardım.
Biraz kivili.
Evet, tadını anlatın bakalım.
Biraz kivili.
Ananas.
Hı?
Biraz ananaslı.
Ananas elma gibi.
Hı?
Biraz ananaslı, biraz da elma tadı geliyor.
O karışık yani. Hepsinden var.
Ananas gibi elmalıymış. Burada da öyle yazıyor.
Yazıyor mu? Tamam, çok güzel.
Arkadaşlar bakın içinden slime çıktı.
Anne acaba köpeklerin bir yeşile
Slime.
Bak.
sevgisi olmasın?
Bakın yeşil çıktı içinden.
Bakayım. Hmm. Sen çok seviyor musun Deniz Ali bunu?
Aa, içinde jel var.
Evet.
Afiyet olsun. Köpek ne yapıyor?
Baksana.
Yazık. Köpeğe vermediniz, küstü gidiyor. Aa, gitti.
İçinde slime var bakın.
<laughs> Eve gidince slime mi oynasak, ne yapsak?
Slime yiyoruz.
Faruk Cem, sen de sevdin mi tadını? Hı? Deniz kenarında iyi gidiyor değil mi?
Evet.
Güzel gidiyor mu?
Evet. Ama slime yemek hiç hoşuma gitmedi.
Aferin. Deniz, bana dön. Deniz bakar mısın? Eriyor slime'ın. Biraz çabuk yer misin? Ay dökülüyor.
Dışında buz var. İçinde ise slime.
Deniz Ali dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor.
Aa.
Köpeğe de küstürdünüz. Hepsini kendiniz yediniz.
Eve gidince ben de slime dondurma yapacağım.
Nasıl yapalım? Meyveleri karıştıralım.
Şimdi. Evet. Ondan sonra buz yapalım. Ondan sonra içine de slime koyalım.
Tamam. <coughs> Slime koymayalım o zaman, nasıl yiyeceksiniz?
Yeriz, bunun içinde de slime var.
<laughs> Aycem sen de yer misin evde yapsak?
Ben olsam içine elmaların hani böyle jelleri oluyor ya.
Evet.
Bence içine elma jeli koymuşlar.
Hı hı.
Dışında kiviyle ananasla kaplamışlar böyle sularıyla.
Evet.
Sonra dondurmuşlar.
Tamamdır.
Ama evdeki daha sağlıklı olur.
Tamam, evde yapalım o zaman, deneyelim. Var mısın Deniz Ali evde denemeye?
Evet.
Kaç liraydı bu dondurma?
1,5.
1,5. Fiyatı da çok uygunmuş. Ne oldu? Dondu, dondu, slime oldu. Kendisi slime oldu.
Kendim çıkardım.
Yapıştı mı gene? Bu ne yapışkan dondurmaymış ya.
Birazcık slime çünkü.
Birbirinize yardım etmeseniz bitiremeyeceksiniz ha.
Evet.
Sanki Faruk Cem yemek için değil de dökmek için uğraşıyormuş gibi geliyor. Aa, ben yardım edeceğim. Ben yardım edeceğim. Oo, aferin oğluma. En iyisi sen onu diline sürmeden direkt ısır. Harturt ye. Hadi size afiyet olsun. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Beynim dondu.
Afiyet olsun.